Nasıl zıtlıkların çıktığını anlatalım ama ondan önce istiyorsanız ben İslam içinde çıkan zıtlıkları nasıl değerlendirmemiz gerekiyorla ilgili bir giriş yapmak isterim.
Peki, olur.
Şimdi İslam'ı bence şöyle düşünmemeliyiz. Yani adeta bir zincirin halkaları gibi siz tek bir konuda burada yanlış düşünürseniz İslam dışı olursunuz gibi. Böyle adeta bir İslam böyle bir zincir modeliyle düşünmemek lazım. Tek halkası eksildiğinde veya yanlış olduğunda bütün o zincir kopar. Bence İslam'ı daha çok şöyle düşünmek lazım. Muhteşem bir bina gibi düşünmek lazım. Bizim İslam algımızı daha doğrusu muhteşem bir bina gibi düşünmek lazım. Bu binadaki her konunun önemi eşit değildir. Siz bu binada bazı öyle konular vardır ki onun sütunlarıdır. Onlar olmazsa İslam olmaz. Mesela nedir? Yani siz Allah'ın varlığını ortadan kaldırdığınızda ortada İslam diye bir şey kalmaz. Hazreti Muhammed'i Kur'an'ı ortadan kaldırdığınızda İslam diye bir şey kalmaz. Yani Hazreti Muhammed'in yalancı olduğunu düşünen, Kur'an'ın insan uydurması olduğunu düşünen birinin İslam'a inancından bahsedemezsiniz. Veyahut da ahiret inancını ortadan kaldırırsanız İslam inancı diye bir şey kalmaz. Her an her şeye gören, ortağı olmayan bir Allah'a inanmıyorsanız İslam inancı kalmaz. Yani bunlar İslam'ın öyle bir sütunlarıdır ki bunlardan birini kaldırsanız İslam inancı diye ortadan bir şey kaldırmaz. Sonuçta burada İslam'ın hiçbir tartışmaya bence tahammülü yoktur. Çünkü buradaki sütunlardan birini değiştirmenin bütün bina çöker. Bütün binayı ayakta tutan sütunlardır bunlar. Fakat İslam'ın içinde bazen öyle bir konular da vardır ki bunlar yine çok önemli olabilirler ama o ana sütunlar gibi değillerdir. Mesela diyelim namazlarla ilgili bir tartışma, namazın içindeki detaylarla ilgili, işte cemin olup olmadığıyla ilgili diyelim bir tartışma. Veyahut da kadın hakları ile ilgili diyelim ki belli bir tartışmayı alalım. Ha diyelim ki siz o namaz vakitlerini cem yapılacağını düşünün veya düşünün olabilir veya olamaz diye ceme bakın. Biz diyelim ki herhangi ben şöyle düşünmemiz lazım.
Uygulayın ya da uygulamayın gibi.
Yani o kadar ben karşı bile çıksam diyelim ki karşı taraf doğru. Namaz şöyle şöyle. Ha biz oradaki İslam'ın kendisi inancımızı kaybetmeyiz. O sadece o şeyi düzeltiriz. Namazla ilgili görüşümüzü düzeltiriz. Orucu diyelim bozan şeylerle ilgili veya kadın hakları ile ilgili böyle bir algımız varsa İslam'da yanlış bir şey veya bir Kur'an ayetinin tefsiriyle ilgili bir yanlış anlayışımız varsa o ciddi bazen köklü bir değişiklik de olabilir. Yani mesela bir binanın komple fayanslarını değiştirmeye benzer bir şey de olabilir. Bazen çok ufacık bir değişiklik de olabilir. Adeta o binanın bir ampulünü değiştirmek mesabesinde bir etki olabilir. Ama ne olursa olsun bu temel inançlar dışındaki şeylerde yapılan değişikliklerde İslam'ın yine İslam olduğunu, bizim kendi düşüncemizden farklı düşünce bile savunulduğunda İslam düşüncesinin temeline yönelik bir şey olmadığını anlarız. Ha bu her görüşe, her yapılan yoruma hoşgörülü davranmamız ve onu kabul etmemiz gerektiği anlamına gelmez. Ama bana göre bu evvela özellikle bu temelle ilgili kısımlar dışında geri kalan kısımlarda bence Falancanın kafir olduğu, falancanın müşrik olduğu gibi izahlardan uzak durarak işe başlamamız lazım. Karşı tarafı sanki din dışıymış, İslam dışıymış gibi yapmak veya bunu gerçekten çözülmesi gerekli bir mesele yerine kavga edilip de birbirimizin gırtlağını sıkma meselesi haline getirmememiz lazım. Bence o yüzden bu bina ile ilgili yaptığımız böyle bir benzetme, bu tarz bir algı bence vela bu konuları daha sakin, daha soğukkanlılıkla yaklaşmamız, İslam düşünce tarihinde kelamda olsun, İslam felsefesinde olsun, diğer alanlarda olsun ortaya konan farklı düşüncelere daha bir hoşgörüyle yaklaşmamız için bence yardımcı olacaktır. Ve gerçekten konulardan faydalanabilmemiz için o tarihten böyle bir anlayışa sahip olursak faydalanabiliriz. Böyle bir anlayışa sahip olmazsak çok taraftargirlik damarıyla yaklaşıyoruz. Ve bir adeta bir takım tutar gibi falanca bir görüşü baştan benimseyip gerçeği bulmak yerine falanca görüşü hakim çıkarmak için bütün eforumuzu ortaya koyuyoruz.